Galatasaray ve Mauro Icardi arasında kritik bir süreç yaşanıyor. Sözleşme yenileneceği iddialarının arttığı bir dönemde Arjantinli yıldızın menajeri Elio Pino, Bodo/Glimt maçını izlemek için Rams Park'a geldi. Ayrıca ilk dönemde transferin aracısı olan George Gardi de tribündeydi. Yaklaşık 20 dakikada hiçbir şey yapmadı. 73. dakikada Osimhen'in yerine giren Icardi ise takıma hemen hiç destek vermedi. 6 kez topla buluştu. 3'ünü kaybetti. Gol beklentisi, x, 0.22 toplam şut 2 engellenen şut 1 isabetli pas 2/3, %67, topla buluşma 6 başarısız top kontrolü 1 top kaybı 2 Başkan Dursun Özbek görüşmedi. Pino'nun kritik bir maçın oynandığı sırada Rams Park'ta bulunması tesadüf değil. Icardi'nin sözleşmesinin sezon sonunda bitecek olması ve son dönemde yenileme tartışmalarının gündeme gelmesi bu ziyaretin ana gündemini oluşturuyor. Gelen bilgilere göre ise Pino ile Başkan Dursun Özbek değil Abdullah Kavukçu görüştü. Dün yapılan görüşmede Gardi de yer aldı.